Evet, benim de bilgilerim var. Ali Mahir Bey'e itiraz ettiğim yer var. Onları da söyleyeceğim. Ama benim söylediklerim açık. Herkesin bildiği şeyler. Şimdi sizin söyledikleriniz ve iddiaları ben soracağım. Ve kamuoyu karar verecek. Ama Ali Mahir Bey yayına geliyor. Şimdi Ali Mahir Bey bir sıfır galip. Evet, Ali Mahir Bey'i alalım. Ben şaşırdım kaldım. Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Ali Mahir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Öncelikle e, Sayın Belediye Başkanı'na ve milletvekili arkadaşıma geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. E, şimdi ben de buradan duydum. E, geçmiş olsun dileklerimi sunarak başlayalım.
Gerçek mi bunlar? Bir bilginiz var mı bu olaylar? Yoksa buraya
Bilmiyorum, bilmiyorum inanın ama öyledir yani. Niye yalan söylesin bir milletvekili?
siz bir baskı yapmadınız değil mi yayına katılmasınlar diye?
Estağfurullah. Niye yapayım? Asla.
Peki o zaman şunları teyit ederek konuşalım Sayın Ali Mahir Başarır. Siz beni aradınız.
Evet.
Karşılıklı nezaket içerisinde bir konuşma oldu. Ben size bana kızgınsınız dediniz.
Doğru.
Ben zıp zıp Ali Mahir demiştim. Belki amacını aştım ama sizin bu kadar popüler bir milletvekilinin eski genel başkanın şeyinden sonra e, e, toplumda bir tepki oldu. Ben dedi, siz de bana bir görüntü gönderdiniz. O görüntüde de Kemal Bey'i destekleyenlerin e, aşırı sevinci olduğunu gösterdiniz. Onu da izledim. Doğrudur. Karşılıklı böyle bir durum oldu. Buraya kadar hemfikiriz.
Doğru.
Evet. Sonra ben sizi yayına davet ettim. Ben gelirim dediniz. O da doğru.
Doğru.
Dolayısıyla e, bir kere sorulara yanıt vermek ve aramızdaki nezaketin bozulmadan ve karşılıklı saygı ölçüsünde bunu yapacağımız mutabakatı vardı. Benim eleştirim amacını aştıysa üzülürüm ama netice itibariyle e, öyle oldu.
Estağfurullah.
Şahsi olarak Ali Mahir Bey'e bir e, şeyim e, yoktur. E, olması da gayri ahlakidir zaten gazetecilerin. Şimdi Ali Mahir Bey, arkadaşlarımızın iddialarını ben size e, sormak istiyorum.
Tabii.
E, birincisi şu. Bana Haluk Bey dedi ki, bunu da yayında söyleyecekti, ben de yanı, yanıt verin istedim. Ali Mahir Bey, Serhan Asker'le birlikte belediyeye geldi.
Doğru.
Duyuyorsun. Ha, Ali Mahir Bey, Serhan Asker'le birlikte belediyeye geldi. Halk T V için e, destek istedi. Ben de desteği vermedim. E, belediye başkanlığı atamasında bundan dolayı da bir öfkesi olabilir. Önce birinci soru.
Asla.
Oraya gittiniz mi? Para istediniz mi Halk T V için?
Asla. Serhan Asker'le, bak şöyle söyleyeyim. Serhan Asker'le program yaptılar. O programa Tarsus'tu konu. Benim babam da katıldı. Ee, çok da güzel bir program oldu. Ve programdan sonra da Haluk Bey'e de Serhan Bey'e de teşekkür ettim. Zaten programın olduğu zaman, Serhan olduğu zaman ben yoktum e, Tarsus'ta. Program babamla beraber katıldı. Benim babam da katıldı e, belediye başkanı. Tarsus'u, eski Tarsus'u, Tarsus'un tarihini e, konuştular. Çok da güzel bir program oldu. Halk T V'ye ben ne isteyebilirim? Yani e, Olacak şey değil. Ki zaten Serhan Asker'le anlaşmış ki o programı yaptılar orada. Yani e, kendisi davet etmiş. Kendi yeri belirledi.
Siz makamında, siz makamında Serhan Asker'le birlikte belediyede gidip görüştünüz mü?
Ben zaten Serhan Bey geldiği zaman ben orada değildim efendim.
Yok yok.
Ben yani
Herhangi bir herhangi bir herhangi bir gün Serhan Bey'le birlikte makama gittiniz mi? Çünkü makama gitmek para istemek anlamına gelmez.
şöyle, ben toplamda e, yanlış hatırlamıyorsam beş yıl boyunca üç ya da dört kez makamına gittim. E, birinde Genel Başkan Yardımcımız e, şikayetler üzerine bir heyet e, Seyit Torun'la beraber gittik. Birinde tek başıma gittim. Birinde hayırlı olsun'a gittim. E, Serhan Asker hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Serhan Asker Tarsus'a bir, bir kez ya da iki kez geldi zaten. Ama şöyle söyleyeyim.
Çünkü şey dedi, başkan bana şey dedi, e, kamera kayıtları var, benim makamıma geldiler. Ben dedim ki makama gelmek bir suç değil ama orada Halk T V için e, illegal olmayan para istediler dediler.
Asla. Asla. Bakın bu bir iftira. Bakın sürekli olarak bunu yapıyor. Başka sorularınıza da cevap vereceğim. İşte benim danışmanlarımın kaynının aday olduğunu söyledi.
Soracağım onları.
Onlara gelene kadar ya ben niye isteyeyim efendim? Serhan Asker'i davet eden kendisi. Programı yapan kendisi. Benim öz babamla beraber yayına çıkan kendisi. O gün ben Mersin'de değilim. O gün görüşmedim zaten. Asla orada değildim. Ama e, ondan sonra bir etkinlikte mesela Uğur Dündar da geldi. Bir sürü kişiyi davet ettik. Bunların hepsi ziyaret etmiş olabilir ki Uğur abi de etmedi yanılmıyorsam. Yani benim onu toplam zaten beş yıl boyunca üç kez e, kendisi ziyaret ettik. İkisi şikayetler üzerine milletvekili heyeti geldi. Halk T V'ye asla öyle bir şey istemedim.
Tamam. Bunu, bunu geçtik. İkinci mesele, sizinle seçim öncesi yaptığımız bir yayında ben bilmiyordum, o gün öğrenmiştim. Size sordum ve cevap verdiniz. Teyit etmek açısından e, Ali Mahir Bey, sizin eşiniz e, Halk T V'nin Halk T V'nin avukatı.
Tabii. Avukatı.
Siz gönüllü olarak bunu yaptığını e, söylediniz.
Doğru. Doğru.
E, bir profesyonel ilişki olmadığını ve e, burada sizin Halk T V'de özel imtiyazlı bir durumunuz var mı yok mu? Kemal Kılıçdaroğlu'na Halk T V'ye üzerinden bir tuzak kuruldu mu?
Söyleyeyim. Hemen söyleyebilirim. Bakın bir, e, Halk T V'nin e, bundan önceki yönetiminde Şaban Bey vardı, Aslanım vardı. Benim eşim o zaman avukatlığına başladı. E, ve o günden bugüne kadar dava masrafları ve e, vergileri dışında bir tek lira maaş almamıştır. Bunu Halk T V'nin sahibi de söyleyebilir. Sadece Halk T V'nin değil, Ayşenur Aslan'ın, İpek Özbey'in, Barışlar'ın, orada mağdur olan tüm e, gazetecilerin de e, rızasıyla e, tamamen dostluğuyla avukatlığını yapmıştır. Bakın bir kez daha söylüyorum. Bir tek lira. Gelelim genel başkanımıza. Genel başkanımıza e, Kemal Kılıçdaroğlu Halk T V'nde e, bir e, sıkıntı olduğu zaman efendim bakın benim eşim buranın avukatı. Böyle bir şey var. İsterseniz bırakabilir de dedim. Ama maaş falan almıyor dedim. Ve Kemal Bey dedi ki yok canım yapsın dedi. Niye yapmasın dedi. Bakın bunların hepsini söylüyorum. Ee, benim eşim de niye Halk T V'nin avukatı? Bakın biz o büroyu iki binli yıllarda beraberce ben kurdum. Sonra eşim geldi. Ben milletvekili olmadan yanımda onlarca insan çalışıyordu. Milletvekili olduktan sonra günden güne sekreterimize kadar işten çıkarmak zorunda kaldık. Ve e, tek uğraşabileceği aslında biraz da e, meşgul olabileceği konu Halk T V'deki yazarların, Halk T V'nin sadece değil bakın e, Merdan Bey'in de duruşmasına girmiştir. Ayşenur Aslan ayrıldı, Ayşenur Aslan'ın da girmiştir. İpek Özbey bir gün yalnız bırakmamıştır, sözcüleri İpek Özbey. İnanın
Demek ki bir demek ki bir çıkar ilişkisi değil, bir toplumsal sorumluluk ilişkisi.
asla. Bakın bir lirasını söylesinler.
Peki sizin
Çok üzülüyorum. Kendisi de çok üzülüyor benim eşimin. Ee, niye üzülüyor? Benim eşim mesela o gün bir tweet atmış. Ya belediyede iş alıyor. Eğer ki benim eşim Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir devlet kurumu, belediyesi kurumlarından tek bir kuruş alıyorsa ben bugün istifa ederim. Yani e, o kadar üzülüyorum ki ya bana her şeyi yapın. Ama bu kadar iyi niyetli, bir lira para almadan, bakın Halk T V değil oradaki. Oradaki yazarlar, baskı altında tutulan insanlar, e, bugün sizin başınıza bir şey gelse bir telefon etseniz Sevda gelir. Niye? Sizin duruşunuzdan dolayı. Enver Aysever, ya bun, bun, bundan emin olun.
Peki.
Bak getirsinler, ben bugün istifa edeceğim.
Tamam. Eşinizi daha çok tartışmaya açmayalım. Bu cevap alındı. Çünkü ben e, eşlerin, e, yani eğer eşinizin Halk T V'nin avukatı olmasa bir saniye ağzını açmam. Çoluğu çocuğu eşi karıştırmak dürüstlük değildir.
Bir şey daha ekleyeyim.
Dolayısıyla buyurun.
Ben Tele bire, ben Sözcü'ye daha fazla çıkıyorum Halk T V'den. Daha çok Merdan Bey'i daha çok severim. Merdan Bey'le daha çok görüşürüm. Merdan Bey'le daha e, şeyim vardır. Kanalın başına bir şey geldiği zaman maaşımı ilk kez burada söylüyorum. Maaşımı vermişimdir. Niye? Çünkü sonuçta benim için bu kanallar sizin yayın kanalınız dahil olmak üzere e, tüm baskıya rağmen muhalif bir duruş sergileyen insanlarsınız. Yani benim Halk T V beni e, çıkarsa e, ne, yani olur ne olur, çıkarmasa ne olur? Ama inanın mesela ben e, Tele bire, e, mesela Tele bir'de e, daha çok sevdiğim, görüştüğüm gazeteciler var.
Evet.
Yani böyle bir şey yok ya.
Evet, evet Zeynel, Zeynel, Zeynel Lüle'yle e, bir çıkar.
Çalışıyorum. Çok, çok severim.
Şimdi bir diğer mesele, siz de avukatsınız.
Evet.
E, e, bir dönem e, belediye başkanı Macit Bey'in de avukatlığını yaptınız. Hala yapıyor musunuz?
Yapmıyorum.
Yapmıyorsunuz. Tamam. Yani oradan da hani avukat olduğunuzu e, duyurmak istedim. Milletvekili miydiniz Macit Bey, Macit Başkan değildiniz.
Değildim. Değildim.
O zaman profesyonel bir...
Zaten siyasete milletvekili adayı olduğumda da istifa ettim dosyadan.
Tamam.
Yapamıyordum. Ee, orada da yapılan bir haksızlık vardı. Sadece Macit Bey değil, bakın belediyeye, belediyeye karşı bir komplo vardı. Ee, belediye e, başkanı tutuklamak istiyorlardı. Ve e, gerçekten soruşturma doğru bir soruşturma değildi. Ben de Macit Bey'i tanıyordum, e, biliyordum ve avukatlığını yaptım. E, bunu hiç saklamıyorum. Zaten beraber duruşmaya girdik.
Yok, ben zaten bunu bir suç olarak söylemedim. Sizin mesleğiniz bilinsin diye söyledim.
Evet.
Yani birinin avukatı olmak suç değil ki. Siz milletvekiliyken de avukatlık yapabilirsiniz.
Tabii.
Çünkü bu sizin şey...
Ona yasa izin vermiyor.
Hayır hayır yani şey anlamında, e, danışmanlık anlamında yapabilirsiniz.
Tabii. Bu arada bir şey söyleyeyim. İnanın ben ofisime e, toplamda üç ya da dört kez gitmişim altı yıl boyunca İstanbul'daki. E, sadece arada sırada gidebiliyorum. O da çocuklarımı görebiliyorum bir gün. E, ve ofisim şu anda e, kapanma noktasında. Çünkü ben hiçbir yerden iş almadım. E, bunu da bilin diye söylüyorum. E, sadece Macit Bey'in de değil, ben bir Yalova davası olduğu zaman da avukatlığını yapmadım ama haksızlığı savundum. Ee, Birçok Türkiye'nin yani Fikri Sağlar'ın avukatlığını yaptım Dolmabahçe'de. Fikri Sağlar'ın avukatıydım ben Dolmabahçe davasında. Ee, Yaşar
Peki.